Ben seni yeneceğim. Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Evet.
Merhaba çocuklar. Ta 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 tam. Cadı teyzeniz geldi. Nasılsınız çocuklar?
Sen bizim cadı teyzemiz değilsin.
Neden beni özlemediniz mi? Ben sizi çok özledim. Hem size bir sürprizim var.
Ben hiç özlemedim. Ben de.
Ama size bir sürprizim var. Sizin çok sevdiğiniz bir şey getireceğim size. Şeker getireceğim. Pardon, şeker vereceğim. Ama bir şartım var çocuklar. Eğer benimle birlikte şatoma gelirseniz sizi şekere boğarım. Bir sürü şeker vereceğim size.
Buna cevabım hayır, hayır, hayır.
Ne demek hayır? Bir sürü şeker, böyle bir şato dolusu. Oh jelibonlar, oh çilekli şekerler.
Sen sakın. Hayır, sen yalan söylüyorsun. Pis. Evet. Bizi büyülerine katacaksın. Evet.
Aa, olur mu, ben hiç yalan söyler miyim size küçük kızlar?
Tabii ki söylersin.
Hayır, söylemem.
Söylersin. Söylersin.
Geleceksiniz, gelin işte şeker.
Hayır. Hayır.
Ya gelirsiniz ya sizi zorla götüreceğim.
Asla. Asla.
O zaman size bir şans veriyorum.
Ne?
Şimdi bu odanın içine sihir yapıp dört bir yana dört tane bulmaca koyuyorum. Eğer bu bulmacaları bulup cevapları bilirseniz sizi götürmeyeceğim ve hemen buradan kaybolacağım. Ama eğer bulamazsanız ya da bulup cevapları bilemezseniz sizi alıp götüreceğim. Kabul mü?
Kabul.
Tamam o zaman. Hemen sihrimi yapıyorum. Okus pokus. Simsalabim.
Nerede?
Pokus.
Ne?
Başlayın bakalım, bulun bulmacaları çocuklar.
Buldum.
Aferin.
Bir tane bulduk, bir tane bulduk.
Aferin küçük kız. Bir tane buldun. Hadi daha 3 tane bulmaca var.
Dur bırak.
Daha 3 tane bulmaca var. Bulamazlar ki. Bulama.
Gece çıkar gökyüzüne yıldız değil. Peki bu ne?
Gece çıkar gökyüzüne. Yıldız değil. Peki bu ne?
Ay mı? Ay.
Allah kahretsin, cevabı hemen bildi. Evet, bir tanesinin cevabını bildin. Hemen onu oraya koy ve diğer 3 bulmacayı bul. Bakalım bulabilecek mi? Hiç sanmıyorum. Hayatta bulamazsın seni küçük kız. Bulamaz ki, bulamaz ki. Jinda bulmacayı bulamaz ki. Bulamaz ki. Acaba nerede? Koltuğun arkasında mı? Acaba sehpanın altında mı? Acaba nerede? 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 Acaba nerede?
Aa, o ne? Buldu. Öbür cüce de onu buldu. Allah kahretsin, hemen buldular.
Bence onu bırak. Bence onu bırak.
Niye koydun oraya?
Bence bunu okuyalım.
Tamam, hadi okuyun bakalım.
Biz bunu okurken sen de onu başka bir yere sakla.
Hayır, buldunuz.
Sakla.
Nasıl olsa bulmacaların cevaplarını bilemeyeceksiniz.
Evet.
Kendilerine de nasıl güveniyorlar?
Su kenarında oturur, seni uzağa götürür.
Su kenarında oturur, seni uzaklara götürür. Hadi bakalım, kolaysa bunun cevabını bilin. Bulmacaları bulmak kolaydı ama soruların cevabını hayatta bulamazsınız.
Sanki çok kolay ya. Bir dakika, bir dakika daha hadi bulma.
Evet. Su kenarında oturur, seni uzağa götürür. Acaba bu neymiş? Evet.
Kayık.
Allah kahretsin, bunu da bildiler ya.
<laughs>
Nasıl ya? Bunu da bildiler. Tüh tüh tüh.
Arkadaşlar bunu yapayım.
Neredeyse beni yenecekler ya.
Ben bir tane biliyorum.
Evet, az önce bulduğunuzu bak çıkarın bakalım. Aa, hemen de her şey.
Ağaçlar benim evimdir, yanaklarımdaki yemeğimdir.
Ağaçlar benim evimdir, yanaklarımdaki yemeğimdir. Düşünün bakalım, düşünün bakalım.
Anne, bunun cevabı ne olabilir?
Evet, bulun bakalım.
Yanaklarım. Kayık.
Hayır, kayık bir önceki soruydu. Düşün bakalım.
Ağaç.
Hayır küçük kız. Gel bakalım, seni biraz sevelim. Gel buraya.
Sin. Sin.
Ne?
Sin.
Eyvah, cevabımı bilin.
Sincap.
Ha, bunu da bildi seni cüce.
Sincap.
Sen nereden biliyorsun? Yoksa sen sihirli kitap mı okuyorsun? Oradan mı öğreniyorsun cevapları? 3 tanesini buldunuz. Bir tane kaldı. Evet. Hadi bakalım. Onun cevabını hayatta bulamazsınız. Hayatta bulamazsınız.
Buldum.
Hayatta bulamazsınız.
O değil.
Dan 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 nan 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 nan. Bulamazlar ki, bulamazlar ki. Bulamazlar, bulamazlar. Bulun da görelim cüceler. Bulsanız da bir şey değişmeyecek. Çünkü cevabı hayatta bulamayacaksınız. Buna eminim ve ben sizi şatoma götüreceğim. Orada sizinle efsane büyüler yapacağım. Saçlarınızdan, kirpiklerinizden, minik parmaklarınızdan sihirler yapacağım. Hadi bakalım.
Ha?
Eyvah, onu da buldu. Allah kahretsin. Hadi bak bakalım, cevabı bulabilecek misin cüce?
Hem kapatırım hem açarım. Kapıları ben beni kaybedersen çağır Çilingir amcayı.
Evet. Bul bakalım. Kapıları kapatırım, kapıları ben açarım. Beni kaybedersen hemen çağır Çilingir amcayı. Neymiş bu acaba? Acaba şu küçük kızdan ne güzel sihir olur ya. Çıtı pıtı bir kız. Bak ya, terbiyesiz çocuk. Bana neler yapıyor. Hadi bakalım bulmacayı bul. Hadi süreniz dolacak. Yoksa sizi alıp götürürüm.
A
Eyvah.
Na
Hayır söyleme. Hayır söyleme.
Ana
Söyleme.
Ana
Cevabı söyleme.
Ana
Ne diyor bu bana, gömüş mü diyor?
Ana Ana Ana
Ya yok söyleme. Cevabı söylemeyin.
Anahtar.
Aa, cevabı bildiniz. Sizi götüremeyecek miyim yani ben?
Evet. Evet.
Of. Olmaz ya. Ama siz çok zekisiniz. Hemen her şeyi bildiniz. Bu bana haksızlık oldu.
Şimdi bak ne yapacağım.
Ha, bulmacalarım gitti. Bak görüyor musun? Kağıtları yiyor bu. Kafadan tırnak, bunlar benden daha deli.
Yırttım.
Hii, İnanmıyorum.
Bak bak yırttım.
Ah, yuttu bir de, yırttı kağıt.
Cadı bir dur.
Hii, ne yapıyorsun seni bücür? Bak seni bir yakalarsam.
Yırttım.
Seni bir yakalarsam bu kızı var ya, çok güzel büyü yapacağım.
Gel gel.
Yakalayacağım.
Sözünü tutmadan.
Hey, yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakalayacağım.
Cadı.
Yakalayacağım. Tam bana mı pisledin? Yakalayacağım. Bak ya şuna bir şey söyle, benimle dalga geçiyor.
Sana pembe Barbie şekeri alayım mı?
Nefret ederim pembe renkten. Ben aynı Wednesday gibi siyah seviyorum.
Sonra bir sürü pembe yoğurtlu.
Ya bak bu cüce.
Siyah beyaz siyah beyaz.
Sizi var ya en sonunda götüreceğim.
Canım.
Ben de beni özlediğinizi düşünmüştüm. Olmazsa size küçük kızımı yollarım. Hatırlıyor musunuz? Küçük cadı kızım var benim.
Yollayamazsın.
Artık onun süpürgesi var. Buraya gelecek. Siz gece uyurken gelecek camdan. Hii, bu kız benden ne istiyor? Bak bu beni çok fazla kızdırıyor.
Bak bak.
Hii, bu beni çok kızdırıyor. Bu beni çok sinirlendiriyor. Nerede bu kız?
Biz seni yendiğimize göre benim birkaç bildiğim sihir var. Seni kaybedeceğiz. Yardım.
Hayır. Hayır, bir dakika, bir dakika. Sen sihirlerin... Kalkan yaptım, kalkan yaptım. Beni yok edemezsiniz. Durun bir şey söyleyeceğim. Kalkan yaptım bir şey. Hayır, kalkan yaptım. Kalkan yaptım. Durun bir şey soracağım. Merak ettiğim bir şey var. Sen bu sihirleri nereden öğreniyorsun?
Büyük kitap.
Hangi büyü kitabı bu?
Söyle.
Yoksa?
Yoksa benim kaybettiğim büyük kitabım mı bu?
Ben söyleyeyim. Söyleme. Söyle. Söyle. Söyle Armin.
Hayır, bırak söylesin, öğreneceğim.
Armin söyleme.
Yoksa siz benim büyük kitabımı mı çaldınız?
Bırak söyle. Bırak söyleme.
Benim büyük kitabımı mı çaldınız?
Evet, hangisini çaldığımızı söylemeyeceğiz.
Aa,
Cadı, cadı, cadı.
ben de sihir kitabımı arıyordum. Büyük kitabım olmadığı için çocuk avlamam gerekiyordu.
Al cadı, al cadı.
Çabuk büyük kitabımı getirin yoksa benden kurtuluşunuz yok.
Hayır, al cadı.
Bak.
Biz onun içindeki tüm büyüleri, biz onun o kitabın içindeki tüm büyüleri öğrenip kitabı yaktık.
O zaman şimdi sen görürsün. Okus pokus, bu küçük kız şatoma gitsin hemen.
Ben yaktım.
Pokus.
Armin getir, ben cadıyı ikna etmeliyim.
Sen beni çok hafife aldın.
Cadı ne olur kardeşimi getir.
Bilemeyeceğim. Onunla sihir yapacağım. Siz benim sihir kitabımı yaktınız. Ben de maalesef artık sadece çocuklarla yapacağım.
Ne olur.
Olmaz. Kalk ayağa.
Ne olur.
Sana tek bir şartla kardeşini getiririm. Yakmadınız değil mi kitabı? Hemen bana sihirli kitabı getir. Yoksa Vampirella gelip alacak o kitabı.
Tamam.
Bekliyorum, çabuk ol.
Ona bir kitabını vermemeliyim. Şimdi böyle onun bir kitabı sanması için böyle korkunç bir kitabımı vermek zorundayım.
Getirdin mi?
Hı?
Ver bakalım şu kitabı.
Allah, sahte kitap verdiniz. Anlamadım.
Bu gerçek kitap cüce. Şimdi kardeşini getireceğim. Tamam mı?
Tamam. Olamaz, gerçek kitabı verdim ya. Neyse kardeşim gelse soru çaresine bakarım.
Şimdi kardeşini getireceğim yanına. Bu da sana ders olsun. Bir daha benimle oyun oynamaman gerektiğini öğrenirsin cüce. Okus pokus. Küçük kız hemen geri gelsin. Gördün mü, getirdim kardeşini. Neyse, ben de sihirli kitabımı alayım ve buradan gideyim.
Aa, kitabı.
Vermiyorum. Kitap benim.
Çekil.
Vermiyorum. Uzak durun. Uzak durun. Okus pokus. Kaybol. Kaybol. Hop.